Evet, vatan ne demektir?
Vatan şehitlerimizin akıttığı kana sahip çıkmak demektir.
Vatan altında yatan binlerce şehit demektir. Eğer ki şehitlerimiz, gazilerimiz ve Mustafa Kemal ve arkadaşları olmasaydı bizler bugünleri görmemiz imkansız olurdu. Bu yüzden bence vatan şehitlerimiz ve Atatürk'tür.
Annemdir.
Vatan zamanında şehitlerimizin kanıyla sulanmış bu topraklardır.
Vatan bizim her şeyimiz demektir.
Vatan can demektir, kan demektir.
Uğruna binlerce dökülen kan Türkiye'dir.
Bayrağın altında toplanan bir bütünlüktür.
Bayrağına sahip çıkmaktır.
Vatan demek namus demek, şeref demek.
Benim için vatan milliyetçilik, milliyetçilik duygularını pekiştiren bir terimdir. Ve vatanımı çok seviyorum.
Vatan millet demek.
Vatan bence aile gibidir. Hani korumasını bilene diyeyim. Korumasını bilene aile gibidir.
Vatan bizim her şeyimiz, anamız, babamız, her şeyimiz. Vatan olmadan bir insan anasız olabilir ama vatansız olamaz.
Vatan toprak demektir. Yani toprağını saygı çıkmak, korumak lazım. Şimdi vatan hainleri çok.
Vatan millet demektir.
Ana demektir.
Vatan kanımız, canımız abla.
Vatan candır, vatan heyecandır, vatan millet Sakarya'dır.
Bizce vatan bir aşiret mensubu olarak cevap vermek istiyorum. Biz e, bin dokuz yüz doksan dört yılında Siverek'te bunun en güzel cevabını vermiştik zaten. Oradaki mücadelede ve e, ödediğimiz bedelde bunun en güzel cevabını verdiğimizi düşünüyorum.